Kabak çekirdeği tüketmeniz için 10 neden. Kabak çekirdeği dünyadaki en faydalı 8 mucize besinden bir tanesi. Bir avuç kabak çekirdeği bile vücudumuzun ihtiyaç duyduğu sağlıklı yağ, magnezyum ve çinkoyu sağlayabilir. İşte kabak çekirdeğinin faydaları. Kolesterol seviyelerini düşürür. Magnezyum, çinko, manganez, fosfor, demir, bakır, protein bakımdan zengindir. Böbrek taşı oluşumunu engellemeye yardımcıdır. Kabak çekirdeği yağı, prostat büyümesi sonucu görülen idrar zorluğuna iyi gelir. Bir bardağın dörtte birini dolduracak kabak çekirdeği, çinkonun tavsiye edilen günlük alımının %20'sini, magnezyum ve manganezin ise %50'sini sağlamaktadır. Bazı B vitaminlerini içerdiği gibi kemik sağlığı ve kan pıhtılaşması için ihtiyaç duyulan K vitaminini önemli bir miktarda da içermektedir. Vücudun yağda eriyen antioksidan kaynağı E vitamini serbest radikallere karşı koruyucudur. Astım, osteoartrit, romatoid artrit, sıcak basmalar yanı sıra diyabetik komplikasyonların iyileşmesine de yardımcıdır. Kolesterolün oksidasyonunu engelleyerek damar sağlığını ve kardiyovasküler hastalıklara karşı da koruyucudur. İçeriğindeki magnezyum sayesinde sinir, kas ve kan damarlarının sakinleşmesine yardımcıdır. Hormon dengesi, beyin fonksiyonu ve cilt sağlığı için ihtiyaç olan omega 3 ve omega 6 esansiyel yağlarını birlikte almak için iyi bir kaynaktır. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.